Şeyler yeniler. Formlar.
Hava durumu.
Şu anda gökyüzü parçalı bulutlu ve sıcaklık on yedi derece. Bugün en yüksek sıcaklık on yedi derece.
Diyor ki kadın sesi gelsin diye. Al sana kadın sesi artık.
Normalde erkek konuşuyor.
Normalde erkek sesi vardı abi, daha gelirken dedi ki kadın sesi olsa şurada davar gibi adamın sesini koymuşlar.
Roberto mu? Yani şirketimizi ne hallere düşürdüm ben.
Jason parça.